Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni bir oyun çekiyoruz aslında. Aynı gün onun Rabbit'in ikinci bölümü geldi ama diğer bölümü gelmedi ve ikinci bölüm biraz kısa oldu. Şimdi hemen aşağıdan beğenmeyi ve hemen bu taraftan abone olmayı unutmayın. Şimdi başlayalım. Evet kamera. A'ya basacağız. Jump mı? Şaka mı? Aşağı A. Aha. Aşağı A. Evet. Şey diyor. Onu diyecektim. S'yle vuracağız diyor hemen. Düşündük şimdi. Ha hi ho fa fi fa fa. Adamı se... Bu ne biçim çocuk? Of of. Bu ne? Abi ne yapıyorsun? Şaka mısın? O ha hi ha ha fi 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 fi. Hemen ben biraz oyunu oynamak zor. Ya, al şu silahı be. Oo! Kendime dart aldım. Va va fa fa. Ne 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 ne. Adamı havadayken dövünce para da kazanıyoruz. Hı. Dart. Evet. Şeyi çeker misin? Hemen. Ha, evet sopayı alalım. Ha. Şimdi nasıl dövüyoruz? Al. Ha. Press. Ha. Tamam şimdi zıplayacağız oradan. Aa! Press. Gold çıktı yani altın. Aa. Ha. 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 Ben kaktüs adamım. Dur adama kafa gözlü olacağım. Düş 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 düş. Ben kaktüs adam, hiç kimse bana bir şey yapamaz. İpe böyle tutunacağız. Aşağı düştüm. Ha hi ha ha hi ho ça şa çi ço ça şa şi ço şa. Hemen şunu alalım. Evet, bu da. Adam tövbe estağfurullah. Adam yanında boru taşıyor. Evet hemen. Ha. Çok hızlı oynuyorum.
Evet, kameracı. Şeye bakabilir misin? Aa, aman! Ha bundan şey çıkacak. Ben bu oyunu... Aç. Evet, şu anda elimizde bir şey var. Ha.
Bitir bitir. Bitir.
Tamam. Evet, videomuz bitti. Başta dediğim gibi aşağıdan abone olmak için aşağıya bakın. Bu işarete basınca biz deliriyoruz. Evi başımızı yakıyoruz. 10 tane ev almak zorunda kaldık. Hemen yandan da abone olabilirsiniz. Hemen burada gözüküyor. Tabii bu tabletlerden ve telefonlardan oluyor. İnternettekileri bilmiyorum. Evet, herkese görüşürüz. Bye bye.